Herkese merhabalar. Görüyorum ki tarihten örneklemeler yaparak, makro iktisat yaparak ben şahsen kıymetli takipçilerime yeterince el uzatamıyorum. Benim takipçi profilim dümdüz anlatacaksın. Sen bırak Mexico City'nin savaşlarını, bırak orasını burasını, bırak Teksas'ını. Bize neler oluyor, neler oluyor onu anlat. Tamam, tarihten örnek yok. Yakın tarih, uzak tarih. Aslında ne oluyor? Çok kısa keseceğim. Elinin körü oluyor. Janet Yellen bugün bir konuşma yaptı. Piyasadaki belirsizlikler arttı. Tahvil faizleri üstünde baskı oluşturuyor. Dolayısıyla demek istiyor ki Amerikan kısa, orta ve uzun faizleri belirsizlikten dolayı aşırı girişe bağlı aşağı yönlü gelirken eklemediği şey dolar endeksi yukarı gidiyor, belirsizliğe neden oluyor. Her şeyin fiyatı şelale poz veriyor. Ama altın, gümüş, kıymetli metaller, emtialar hepsi yukarı gidiyor. Bugün globalde yaşanan tek kelimeyle bu. Ons altın kuvvetle muhtemel iki bin altı yüz elli bir dolar ve üstünde yirmi dört saatlik hareketini tamamlayacak. Dolayısıyla sinyal yukarı yönlü. Birleşik Devletler'de enflasyon düşmüyor. Globalde ekstradan resesyon yaşanıyor. Bir taraftan Birleşik Devletler'de gene aynı şekilde enflasyon düşmezken tabelada düşürürler abi, ona bir şey diyemem. Yani TÜİK'in enflasyonuna bakıp faizle alakalı yaptığım yorumları zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla faizde duran reelde nasıl yanar? Bakın burada da derin konular var. Yani girmiyorum. Dümdüz anlatmaya devam ediyorum. Amerikan dolar endeksi yüz on ve üstünde kalıcı rakamlara doğru hızla ilerliyor. Tahvillere aşırı girişten dolayı faizler aşağı geliyor. Birleşik Devletler aşırı yüksek dolar endeksi, ayrıca Japon Merkez Bankası'nın artık bana göre kesinleşti faiz arttırım döngüsüyle ters bir Kamasutra pozisyonuna doğru piyasalar gidiyor. Hem içeride hem dışarıda globalde piyasa faizleri yukarı gidiyor. Olması gerekenlerin tam tersi oluyor. Süper emtia döngüsü benim düzenli olarak söyledim ve asla bitmedi, bitmeyecek dedim. Çünkü yüksek enflasyon rakamları var kelimemden destek bularak kıymetli metaller değil, yanında sanayi metalleri yukarı gidiyor.
Ayrıca doların maliyeti artıyor. Bu da Türkiye Cumhuriyeti'nde dolu dizgin bir devalüasyona zemin hazırlıyor. Japon Merkez Bankası önümüzdeki hafta <clears throat> olağanüstü toplanıp herhangi bir faiz artışı da yapabilir. Ya da Japon Merkez Bankası günü geldiğinde bir faiz artışı yapabilir. Matematiksel olarak benim gördüğüm yüzde seksen doksan bant aralığında, yani kuvvetle muhtemel Japon Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı gelirken güçlü dolar endeksine Japon yeninin rakip olacağı, süper emtia döngüsünün devam edeceği, her şeyin veri odaklı hareketlerde bulunmadığını, aslında gerçekte enflasyonun bangır bangır söylüyoruz yukarı yönlü gittiği bir ortamda işte elinin köründe kastettiğimiz verin lan like'ları dediğimizde anlamadığınız bugün anladığınız olsun. Şu anda ons altın iki bin dört yüz doların aşağısına düşmesi gerekirken iki bin altı yüz elli doların üstünde yirmi dört saatlik kapanışa hazırlanıyor. Ons gümüş rasyoda altının üstüne çıktı. Buradan da bir destek gelecek ons altına. İçeride kur baskısına bağlı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın tüm politikalarına, Mehmet Şimşek'in tüm konuşmalarına rağmen tabelada düşen enflasyonun reelde yükselmeye devam ettiği derin bir e, durgunluk ikliminde Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda piyasalar tamamen kilit durumda. Bir taraftan faiz indirimleri, bir taraftan Japon Merkez Bankası'nın faiz artışı artı Amerikan dolar endeksi sarmalında, üçgeninde. Ben globalde derin kaos gördüğümü düzenli olarak söylüyorum. Söylemiş olduğumuz kelimeler er ya da geç gerçekleşecektir. Mevcutta dün akşam Amerikan piyasalarında yaşanan, borsa sisteminde yaşanan çalkantıların Trump'ın politikalarıyla artacağını, belirsizlik iklimine bağlı olarak küreselde, yani dile getirmek istemiyorum ama savaş riskinin doğduğunu burada işte bir önceki videomda detaylı anlatmış olduğum Teksas olayı, Meksika, Amerikan savaşları yüz yıl gerisi, yüz yıldan daha fazla bin sekiz yüz kırklar. İşte bu yüzden tarihi bilmek gerekiyor. Tarihte yaşanmışlıklar var ki tekrar edebilir. Dolayısıyla mükerrer konuşmalar yapıyormuş gibi görünsek de felsefe yapıyoruz anlamında size manalar çıksa da dümdüz anlatma şeklimizde görünen tek resim budur. Global enflasyon de- devam edecek. Ee, Janet Yellen'ın bugün yapmış olduğu, işte videonun başında söylemiş olduğum bu faizlerle alakalı yorumu e, dolar endeksinin sıkıntısıyla alakalı. Yani Amerikan hazinesinin üstündeki borç yükü artıyor. E, benim öngördüğüm şekilde devam ederse otuz sekiz trilyon dolarlık borç E, hazinenin üstündeki yükün ilk çeyrekte gerçekleşmesi. E, buna <clears throat> engel olamayacak Fed politikaları, Trump'ın baskılamasıyla e, Temmuz-Ağustos döneminde beklenen ilk faiz indiriminin ilk çeyreğe, yani içinde bulunmuş olduğumuz ilk çeyrekte Ocak, Şubat, Mart döneminde gerçekleşeceğini öngörüyorum. Altın fiyatlarında gram T L tarafında üç bin T L ve üstündeki kalıcı rakamları beklemekle beraber yukarı yönlü sert ataklarla fiziki piyasalarda şu anda üç bin yüz üç bin yüz elli bant aralığında gezen bir gram altının üç bin iki yüz ve üstüne tekrardan çıkacağı, ons altında da kademeli yükselişlerin ons gümüşe bağlı olarak devam edeceği, yarın Birleşik Devletler'den gelecek verilerin piyasaları aşırı fazla çökertmeyeceği, çünkü derin bir kaotik ortam var. Bakın bu Trump politikaları Fed'i köşeye sıkıştırmış durumda. Janet Yellen köşeye sıkışmış, Biden yönetimini sözcüsü gibi konuşuyor. Aslında olan tek şey dolar endeksi rally yaparken altın, gümüş, metal fiyatları çökmüyor. Dolayısıyla derin kaos demiş olduğumuz olayın te- tevazürü, gerçeği herkesin gözlerinin önüne seriliyor. Ons altında da rakamlar iki bin altı yüz altmış beş dolar seviyelerinde şu anda. Kademeli yükselişler devam edebilir. Yarın gelecek verilerle bir miktar alım fırsatı da verebilir. Bizim burada bakmamız gereken tek şey sekiz dokuz saat kaldı yirmi dört saatlik hareketin tamamlamasına. Ons altında iki bin altı yüz elli dolar üstündeki tüm kapanışlar yirmi dört saatlik hareketli ortalamalarda kısa da yukarıya poz veriyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ee, samimi videolar çekmeye çalışıyorum. Amacım size dokunabilmek. Beni kendinizden birisi olarak görüyorsunuz. Derin konulara girdiğimde dümdüz anlat diyorsunuz. Alın işte size kısa, öz, aslında gerçekte, realde yaşananlar. Kendinize iyi bak, iyi bakın. Benim videolarımı beğenmeyi, bana abone olmayı ihmal etmeyin. Sonra olmazsanız çok üzülürsünüz diyorum. Benim kadar şeffaf altın yorumlayan bir adam varsa gidin ona abone olun. Benim kadar dümdüz anlatan ve anlattığı şeyler gerçekleşen bir adam varsa gelin bu adama abone olun. Ben halktan biriyim. Halk ağzıyla yorumlamaya devam edeceğim. Şimdi böyle bir karar aldım. Görüşmek dileğiyle.